Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlar. Zaten daha öncesinde tanıtmış olduğumuz arkamdaki baykuştan da göreceğiniz üzere yeni bir sezonda başlamış olan Box Mining sunucusuyla RonemaCraft'tayız arkadaşlar. Renoma mı dedim lan ben, RonemaCraft'tayız. <laughs> İkisinin arasında çok bir fark yok aslında. RonemaCraft'ta kurucudan bir sürü item dızladım. Gençler siz de hepiniz hoş geldiniz. Ekip bugün kalabalık. Neredeyse tüm ekip bizimle arkadaşlar. Kimler gelmiş? Musti burada, Galaktik burada, Voxin burada. Şuralarda biri daha vardı. Kimler vardı lan? Gelin lan şu kasa bölgesine. Ha, Petta burada. Kimler var başka? Birileri daha vardı ama onlar da yavaş yavaş gelecek büyük ihtimalle. Şimdi gelir gelmez buraya geldik. Peki bir de kasalarımızı açmaya başlayalım. Kasalardan ne çıkıyor? Kasalardan çıkan şeylerden de sizlere de veririm birazcık da. Burada ne varmış? Boost kasası. Boost kasasını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Discord'da, RonemaCraft'ın Discord'una bastığınız boostlar karşılığında sizler de elde edebiliyorsunuz. Ama boş boş şeyler çıkıyor lan bana. Site, set kasası. Set kasası dediği kit kasası oluyor herhalde. Dur bakayım açayım. Güzel bir şey çıkarsa ben üzerimdeki V I P kitini size veririm. Ay güzel bir şey geliyordu. Bir şey geliyordu. Ne geliyormuş? Ay kelebek seti geliyordu, ucundan kaçtı. Koruma yok. Bal arısı seti isteyen var mı?
Ben.
Ben Galaktik'ten Musti'ye kime attıysam bu kabul. Hadi hepinizi atmaya çalışıyorum. Hanginiz kabul ederse. Artık hanginiz kabul ederseniz geçsin. Aa birisi ka- Aa, aa gitti.
Ben ettim. Ben ettim ya.
Şansına küs. Şansına küs. Benim hatam. Kabul et. Kabul et. Karşılığında ne veriyorsun? bir liraya <laughs> bir coin'e bal arısı seti verdik arkadaşlar. Bereketini gör aslanım. Burada neyimiz varmış başka? V I P vote varmış. V I P'yi de açayım bakayım. V I P. Oğlum niye hepsinden coin çıkıyor bunların? Bunda ne varmış? Vote varmış. Gençler bir vote versenize siz de. Bundan da yirmi dört tane Allah belasını verecek. Aa dur dur gel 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 bir şey daha var. Bundan güzel bir şey çıksın hadi bakayım. Güzel bir şey çıksın da anasını satayım. Bak kötü şeyler çıkarttık hep. Aa bundan ne çıkıyor? V I P V I P Ramazan iki tane V I P çıktı. Aa kazma geldi gençler. Verimlilik altı. Bunu kime veriyoruz? Ve herkese herkese trade atıyorum.
Ben.
Musti'ye geldi bu sefer. Musti al bakalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar videolarda bizlere eşlik eden arkadaşlarımızla kuruculardan çaldıklarımız eşyalarımızı hediye ediyoruz. Veyahut da yine videodan sonrasında da yoruma nickini yazan bir kardeşimize değerli hediyeleri bizler de burada hediye ediyoruz. Uzay bileti, uzay biletim varmış burada. Korumayı kapatmak için slash koruma kapat, slash koruma kapat. Korumayı kapattım arkadaşlar. Nether bileti, et bileti ve Atlantis mi? Ne lan? Aynen Atlantis biletinde var uzay yani arkadaşlar. üç tane bölgenin de biletlerini çalmıştım. Siz niye beni takip ediyorsunuz oğlum? Gidip kassanıza manyak herifler. Aa deli bunlar. <laughs> Bak bak. Şey vardı ya. Bu bir tane oyun çıktı ya yeni. Sen kralsın önden gidiyorsun. Askerlerin arkaya. <laughs> Manyaksınız siz, kafayı yemişsiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sunucuda dört yüz kişi var. Aktif oyuncu sayısı da şu anda altmış bir kişi. Box Mining'de yeni açıldı. Aslında Box Mining değil, buranın Box P V P'si arkadaşlar. Burada nelerimiz varmış? Enes burada A F K takılıyor. Burada en çok öldürmeye sahip on oyuncu diyor. Valerio yüz altmış yedi kill almış. Helal olsun aslan kardeşime. Burada da en çok öldürmeye. En çok öldürmeye sahip on oyuncu. Ha klanmış bu.
He. Osmanlı, K L D ve Crips. Oğlum bir önüme geçmeyin, göremiyorum lan derler. Şimdi nelerimiz varmış? Boralo on dört. Ben de takas yapmak istiyorum. Bora ne vereceksin lan bana? Bora bende sana... Yok Bora kardeşim kusura bakma, bende daha iyi var. Lan ama V I P var. Ha burada V I P fiyatlarımıza bakalım arkadaşlar. V I P satın al, V I P sitemizden V I P almak için tıkla diyor. Aa, direkt siteden mi bakıyoruz? Direkt V I P, aa, V I P tam varmış. V I P'miz ne kadarmış? otuz altı kredi, seksen kredi ve yüz yirmi beş kredi. Sunucuda kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on, yirmiye yakın var. yüz yirmi beş, bin iki yüz, iki buçuk bin lira. Oha oğlum sadece V I P'den iki bin beş yüz lira kazanmış lan bu adam ay. İyi para, iyi para. Biz de, tam biz de sunucu açalım. <laughs> Sunucu açalım gençler biz de.
Hı.
Başka neyimiz vardı? Burada e, takas yerlerimiz varmış bu arada. Takas yerlerini gezmeyi unuttum. Bu arada eşyayı spamla yere item atamıyoruz. Gençler siz niye konuşmuyorsunuz hiç? Dellendiniz mi oğlum siz yine?
Ben borç vermeye çalışıyorum.
Mantıklı.
Verilmiyor.
<laughs> Mantıklı.
Ben de klana katılmaya çalışıyorum.
Klana kadın slash vote bakayım bende verilebiliyor mu? Aslında verilebiliyormuş vote'de bak. Ya ben şunu fark ettim video, video içerisinde ben o kadar çok konuşuyorum ki bizim ekiplerdeki bebeler konuşamıyor. Adamlara konuşma fırsatı vereceğim yavaş yavaş, onları da videolara dahil edeceğim arkadaşlar. Onların da sesi çıkacak, sadece benim sesim çıkmayacak. Yani bir de arkadaşlar ee, bir mikrofon alacağım. Artık evet dört yılın, üç yılın, iki yılın, bir yılın, sıfır yılın ardından mikrofon alma vaktinin geldiğini düşündüm ve videonun yorumunu arkadaşlar sizlere zahmet. Güzel mikrofonların yorumlarını bekliyorum. Çok pahalı bir şey olmasın arkadaşlar. E, biz de biliyorsunuz ki ekmek parasına çalışıyoruz bizler de. <laughs> Ha bak burada eşyaları atabiliyormuş. Bu neymiş? Güvenli maden. Tıkla ve git. Güvenli madene gidebiliyormuşuz. Güvenli madene gelin bakayım. Herhalde P V P'de dışında olsam daha güvenli maden normal bayağı bildiğin güvenli maden yani. Burası bayağı güvenli hem de. Şu neymiş? Arkada güzel bir şey var. Bak bu şey tasarımlarını seviyorum bu arada ya ben. Su içi tasarımlar var ya. Küp, küp tasarımlarını bayılıyorum ben ya. Bayağı hoşuma gidiyor benim. Şunu bir yiyeyim bakayım, ondan sonra uçalım. Normal standart bir, yani çok küçük ama aslında bu alan ya. altmış kişiye bu olmaz yani aslında. Buranın biraz genişletilmesi lazım. Şuradan bir warp yazalım arkadaşlar. Sizler gelemeyeceksiniz gençler. Ben size şöyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar minik bir ekran açın. Bizim ekip arkadaşlarımız da görsünler. Normalde yapmam da bak yapasım tuttu. Yapamadım amına koyayım. Ekibi açtım ekranı şu anda. Birazcık uzun sürdü. Discord niyeyse donmuş anasını satayım. Bilgisayara bir ayar vermek lazım. Bir temizlik yapmak lazım aslında. Güvenli madene geldik. Nether'ımıza bir gidelim. Nether'a siz gelemeyeceksiniz ekip. Siz Discord'dan takip edin beni. Ona göre de yorumlarınızı bekliyorum sizin. Şimdi ekibim beğenirse ben de beğeneceğim. Nether'a hoş geldin Ahmet Rap. Madenlerinde, madenlerim değerlidir. Nether'a diyeceğim. P P açıktır. Eşyalar düşer. P P'deki üçten fazla vur. Kaç yapmak yasaktır. Aa. üçten fazla. Ha, gittim vurdum kaçtım. Gittim vurdum kaçtım. Gittim vurdum kaçtım. Yasak mı?
Ananı satayım. O neymiş öyle ya?
Galiba evet.
Bunlar var ya beni döver bu arada ha. Ben, ben ne yapacağım? O zaman şöyle bir şey yapayım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Nether'ı gösteriyorum. Buradan büyük ihtimalle ben gösteremeyeceğim yerler de olacak. Çünkü bu arkadaşlar V S atıyorlar. Buradan da selam olsun agalara. Ben o agalara bir şey yapamam. Bak bak. Hepsi Ronama bak lan bu arada. Hepsi para yatırmış anasını satayım sunucu. Helal olsun bak. Adamlar gerçekten emek vererek oynuyor. End'e gidelim. Böyle rahat yerleri gezdireceğim. Bu biraz da fazla mı karmaşık olmuş lan oranın tasarımı? End'in tasarımı değişmiş mi? Yo. De değişmiş değişmiş evet tamam. Ortada gemi yoktu. Bu gemi purpur bloklarından güzel olmuş. Tabii ki de ben giremiyorum. Oğlum ne kadar beceriksizim lan ben de. Aa giremiyorum lan harbi. Aa harbi giremiyorum. Heh, girdim sonunda. Hacı nesin sen? Korktum biliyor musunuz? Bu oyuncu sandım bunları. Vallahi beni dövecekler diye çok korktum bu
Ben de.
Ben de.
arada. <laughs> Beni var ya fena dövecekler dedim anasını satayım.
Bu ne?
Dedim nane yedik. Bir, biraz dondum kaldım. Aga. Senin var ya ağzından.
Bir de gerçek oyuncu olsa onlar çok.
Şuradan başka neyimiz varmış bakalım arkadaşlar. En sakin güzel. Şu anda büyük ihtimalle End'e benden başka gelen giden yok. Şöyle bakayım. Hani dünyaları da gösteriyor bu arada. End'de ben bir tekim tekim arkadaşlar. Nether'da yedi kişi var. End'de kim var? Kimse yok. Kimse yok. Gelmeyin. <laughs> Gelmeyin gelmeyin kimse yok. Beni zorbalamaya gelecekler büyük ihtimalle bunlar. Hoş geldin falan diyordu. Arkadaşlara da selam olsun. Bu neymiş? Sıkıştırılmış obsidyen, büyülü elma ve ölmeme totemi varmış arkadaşlar. Ben bu arada şuna bir ekleme yapayım. Bu agalar gelecek çünkü bunlar beni dövmeye gelecek. Sen neysin? Uzay bölgesi. Uzay bölgesine de End'den gidiliyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar da vallahi bak insanlar da yazıyor, kusura bakmasınlar, videoyu izleyecekler. Ben şu anda cevap veremiyorum arkadaşlar size. Zaten uçmakta bile zorlanıyorum anasını satayım. Uzay kağıdı, uzay bileti alabiliyormuş. Uzay kağıdı, iki tane uzay kağıdından da uzay bileti alabiliyoruz. Bu aslında ucuz aslında lan, biliyor musun? End'e geldikten sonra da rahat bir şekilde zaten e, hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Uzaya bir gidelim bakalım. Bu dünyalara geldikçe bu arada kasılmak daha da kolaylaşıyor. Bu dünyaya geldiğiniz mi ana dünyadaki alabileceğiniz eşyalar aşırı çok ucuza geliyor. Aa, ucuza güzelmiş lan. Bu Emir Rasim'e benziyor.
Ben ne alaka?
<laughs> Bu Müsti'nin va- e, şey de, e, arkadaş. Bunlar bizim takipçiler bu arada maymuş maymuş takılıyorlar. Başka neremiz varmış arkadaşlar? Bakalım buralardan giriş var mı diye bakıyorum. Bura normal yıldız falan yapmışlar. Kesin şu dünyadan bir yere gireceğim bu arada. Sen ne veriyorsun acaba bana? Kristal kask. on iki sağlık mı ekliyor? Oha. on iki sağlık bayağı iyi bu arada.
Gerçekten.
Dur bakayım. on iki sağlık bayağı iyi. Ben bunu ben bunu alırım bu arada. Ucuz bu, biliyor musun? Bunun takibini yaparak çok rahat bir şekilde alabilirim bak bunu. Zaten oyuncular da yok ya şu anda. Bakayım. Ne zaman yenileneceksin sen? Aa, yirmi dakikada bir mi? Zor. Şunu, şunun hepsini alayım bak mesela. Bunun da hepsini aldım. Bak şimdiden beş tane oldu. otuz tane gerekiyor. Sadece kristal kaskı alsam yeter bence. Ne dediniz bu işe?
Sadece kristal kas bile yeterlidir bence bu arada.
Güzel.
Bayağı da güzelmiş bak bu arada. Var. Başka neyimiz var?
Adam ol.
Takasçımız varmış. Spawn'ımız. Endi nedir falan gösterdim. Güvenli madeni gösterdim. Buralarda neler varmış? Kitler, rütbeler, V I P bilgi, kurallar, ayarlar, turnuva, turnuva mı? Turnuva sistemi iki ayrı yarışma seçeneğinden oluşan oyuncularımıza kredi kazanması için gereken bir sistemdir. Öldürme sıralaması ve blok kırması yarışması varmış. Ramolo on beş kırk beş kardeşim yetmiş iki bin blok kırmış. Rex, ne? Rexy P K O altı yüz doksan üç kill almış. Oha! Bu kim lan? Admin.
Kurucu.
Visake. Yok Visake kurucu şey adminmiş bu.
Kurucu.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Admin kovalıyorum. Adam kattı. Bu arada benim görmem ilginç bir şey biliyor musun? Belki de adamın görünmemesi gerekiyordu. Acaba bana G M G M yazabilsem bir de G M M D. Tüh. Tüh. Benim kitim neymiş bu arada? Kit. YouTuber kiti var mı acaba? Kit almak için uzman gereklidir diyor. Ama ben kitleri alamıyorum. Bana zaten yönetim Romanova V I P vermişti ya. Ronema V I P ile idare edek anasını satayım. O kadar da değil. Arkadaşlar sunucu içerisinde benim tanıtmak istediğim yerler burası. Tabii ki de diğer videoya kadar bunlar değişmiş olabilir. Bu sebepten dolayı da bu videoyu izledikten sonra ne kadar erkense o kadar iyi normal bir şekilde katılabilirsiniz. Kurucudan bir şeyler de hızlamaya çalıştım ama arkadaşlar olanları da kendi ekiplerime yediriyorum zaten. Gördüğünüz gibi üzerimdeki setlerde büyük ihtimalle videoyu kapatır kapatmaz abi ne olur bana ver diyecekler. Onlara bir parça <laughs> dağıtacağım. Değerli arkadaşlarım, sizleri de konuşturmadığım için de hepinizden özür dilerim. Hepiniz ses verin bakayım. Baştan sayım yapalım. Kaç kişiyiz burada? Baş, sağ baştan say.
Bir.
Bir. İki. Bir.
Oğlum birden bire nasıl geçti? bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gideceksin. Tamam baştan yapıyoruz. Tamam. Tamam. Sayım veriyorum. Sağ baştan say.
Bir.
Bir.
Bak.
Sol sondan say lan. Sol sondan say. Hadi sol sondan say.
Dokuz.
İki.
<chuckles>
Altı.
Tamam biz buna çalışacağız. Biz buna çalışacağız arkadaşlar.
Altı.
Al beş, adam beşten altıya gitti. Sol soldan say diyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Hepinize de selam olsun. Ekibime de çok teşekkür ederim. Beni hiçbir videoda neredeyse hiç yalnız bırakmıyorlar. Tabii ki de küfür ederek getirtiyorum onları. Bu ayrıntıyı da unutmayalım arkadaşlar.
Aa.
Reap Discord'da hepinizi bekliyorum. RonemaCraft'ta görüşmek üzere. Bay bay.